O anı bilirsiniz, değil mi? Önemli bir sunum yapacaksınız, kalabalık bir odaya girdiniz veya hoşlandığınız o kişiyle konuşacaksınız. Aniden sanki içinizde bir alarm çalmaya başlar. Kalbiniz göğüs kafesinize vurur, sesiniz titrer, elleriniz buz keser. İşte bu heyecan. Aslında bu adrenalin, yani enerji. Ama kontrolsüz enerji. Peki o anında sakinleşme nasıl sağlanır? O heyecanı paniğe değil de performansa nasıl dönüştürürüz? Cevap yine o kadar basit ki, nefes. Ama her zamanki gibi değil. Heyecanlandığımızda yaptığımız ilk hata, göğsümüzden kısa kısa, kesik kesik nefesler almak. Bu, beynimize tehlike var sinyalini daha da güçlendirir. Bizim tam tersini yapıp diyaframı devreye sokmamız lazım. Size fizyolojik iç çekme denilen bir teknikten bahsedeceğim. Bilimsel olarak kanıtlanmış en hızlı sakinleşme yöntemidir. Şöyle yapıyorsunuz. Tam o heyecan anında burundan hızlıca iki kez nefes alın. İlki uzun, ikincisi kısa bir tamamlayıcı nefes olsun. Sanki ciğerlerinizi sonuna kadar doldurup bir de üstüne biraz daha ekliyorsunuz. Akciğerlerinizdeki o küçük kesecikler, alveoller tam olarak açılır. Sonra ağzınızdan olabildiğince yavaş ve uzun bir şekilde nefesi verin. İki kez üst üste burundan al, uzunca ağızdan ver. Bunu sadece 2 veya 3 kez yapın, anında. Bakın, saniyeler içinde sinir sisteminiz resetlenir. Vücudunuzun savaş ya da kaç modundan dinlen ve sindir moduna geçtiğini hissedersiniz. Başka bir basit yöntem de topraklanma nefesidir. Heyecanlandığınızda zihniniz gelecektedir. Ya başaramazsam der. Onu şimdiki ana çekmeniz lazım. Ayaklarınızın yere bastığını hissedin. Şimdi sadece nefesinizin giriş çıkışına odaklanın. Dikkatinizi burnunuzdan giren havanın serinliğine ve ağzınızdan çıkan havanın sıcaklığına verin. Başka hiçbir şeyi düşünmeyin. Sadece o his. 5 kez bunu yapın. 1, 2, 3, 4, 5. Bu, zihninizi o panik döngüsünden çıkarır. Unutmayın, heyecan sizin düşmanınız değil. O, bir işi önemsediğinizi gösterir. Sadece o güçlü enerjiyi doğru yönetmeniz gerek. Ve sizin yönetim paneliniz nefesinizdir. Sunumdan önce, odaya girmeden hemen önce iki kez o fizyolojik iç çekmeyi yapın ve farkı görün. O titreme duracak, zihniniz berraklaşacak.